Ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Miraç'ta gördüğü ümmetinin halini <coughs> okuyup anlatmaya devam edelim inşallah. Bir kavim gördüm, yüzleri siyah, gözleri mavi idi. Alt dudakları ayaklarına inmişti. Üst dudakları da alnına bitişmişti. Ağızlarından kan ve irin akıyordu. Bir ellerinde ateşten şişeler vardı, bir ellerinde de ateşten kadehler vardı. Ağızlarından akan kan ve irin şişenin içine girip kaynıyordu. Melekler de onlara için diyordu ve zorluyordu. İçmek istedikleri zaman onun kaynar şiddetinden ve murdar kokusunun kötülüğünden dayanamayıp hımar, yani eşekler gibi bağırıyorlardı. O melekler ise onları dövüyor, zorluyor ve zorla içiriyorlardı onlara. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Sordum diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ya Cebrail, bunlar kimlerdir dedim. Bunlar dünyadayken içki içenlerdir, şarap içenler diye cevap verdi Resulullah Cebrail aleyhisselam sallallahu aleyhisselatü vesselam. Bunlardan sonra bir kavim daha gördüm. Dilleri enselerinden çıkmış, arkalarından çıkmış dilleri. Suretleri, <laughs> affedersiniz, sözüm meclisten dışarı, domuz suretine, hınzır suretine bürünmüş. Adeta suretleri domuz suretine almıştı. Altlarından ve üstlerinden onları azap sarmıştı. Bunlar kimlerdir ya Cebrail diye sordum. Cebrail aleyhisselam da bunlar yalan yere şahitlik edenlerdir dedi. Hakkı iptal edip, yani doğruyu iptal edip Allah'ın kullarına zulmedenlerdir dedi. Haksız yere bir Müslümanı, bir mümini, bir insana yalancı şahitlik ederek zulmedenlerdir dedi.
Suretleri domuz suretine dönmüş o yalancı şahitlerin. Bir başka hadiste yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yalancı şahitlik edenler daha ayaklarını kaldırmadan cehennemdeki yerleri hazırlanır diyor. Ateşi hazırlanır. Yalancı şahitlik edenler. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Yalancı şahitlik edenlerden cümlemizi muhafaza eylesin. Bunlardan sonra bir grup daha gördüm, bir kavim daha gördüm. Karınları şişmiş, aşağı sarkmış. Ellerine ve ayaklarına köstek vurmuşlardı. Ayağa kalkmak istedikleri zaman karınlarının büyüklüğünde kalkamıyorlardı. Öyle karınları dolmuş ki kalkmak istiyorlar ama kalkamıyorlar. Yere yıkılıyorlardı. Bunlar kimlerdir ya Cebrail diye sorduğumda Cebrail aleyhisselam, bunlar faiz alanlar ve faiz verenlerdir. Mallarını zulüm yoluyla yiyenlerdir. İnsanları tefecilik yaparak insanların helal mallarını zulüm yoluyla yiyenler, tefecilik yapanlar, faiz yiyenler, işte onları diyor karınlarına cehennem ateşini doldururlar. Bundan sonra bir takım kadınlara rastladım diyor. Bir takım kadınlar gördüm ki bunların yüzleri kara olmuş. Vücutlarına ateşten elbiseler giydirmişlerdi. Yüzleri simsiyah karaydı. Vücutlarına da ateşten elbiseler giydirilmişlerdi. Ateşten topuzlarla melekler onlara vuruyorlardı. Onlar da çok affedersiniz, sözüm meclisten dışarı, köpekler gibi uluyorlardı onlar da. Köpekler gibi havlıyorlardı. Bunlar kimlerdir ya Cebrail diye sordum. Bunların kim olduğunu sordum Cebrail aleyhisselama. Cebrail aleyhisselam da buyurdu ki, bunlar öyle kadınlardır ki zina eder ve kocalarına eza ve cefa eden kadınlardır. Zina eden kadınlar, kocalarının kalbini kıran kadınlar, kocalarına eza eden kadınlar, kocalarına cefa veren kadınlar, işte kocalarını haksız yere üzen kadınların halini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta böyle anlatıyor. Bunlardan başka bir takım kimseler daha gördüm. Ateşten bıçaklarla kesiyorlardı. Tekrar diriliyorlar. Tekrar boğazlıyorlardı.
Tekrar kesiyorlar, tekrar Cenab-ı Allah onları diriltiyor, tekrar yaratıyor, tekrar boğazlıyorlar. Bunlar kimlerdir dedim Cebrail Aleyhisselam'a. Ya Cebrail, bunlar kimlerdir? Cebrail Aleyhisselam, bunlar ümmetinden haksız yere adam öldürenlerdir buyurdu. Bunlardan sonra bir zümre daha gördüm ki havada asılı duruyorlardı. Kulaklarından, burunlarından ve ağızlarından ateşler çıkıyordu. Her birine şiddetli ikişer melek verilmişti. Her meleğin elinde 70 budaklı ateşten sopalar vardı. O ateşten tokmaklı sopalarla daima hiç durmadan o taifeye vuruyorlar, azap ediyorlardı. Ve şu tesbihi okuyordu o melekler. Kadim, muktedir olan Allah Sübhan'dır. Düşmanlarından intikam alan Allah Sübhan'dır. Bunlar kimlerdir ey Cebrail diye sordum. Bunlar dilleri ile iman eden, kalpleri nifak dolu olan, küfür dolu olan münafıklardır dedi Cebrail Aleyhisselam. Ya görünüşte iman etmiş gibi görünür ama kalpleri nifak dolu münafıklardır dedi Cebrail Aleyhisselam. Cenab-ı Allah cümlemizi bu kavimlerden muhafaza eylesin. Cenab-ı Allah cümlemize bu azaplardan muhafaza